Merhaba, dolar TL 23.40 seviyelerinden biraz satış yedi. Öncelikle bunu konuşmamız lazım. Bakın, Merkez Bankası yine dolar satmaya devam ediyor. Peki Mehmet Şimşek geldi, bir şeyler değişecek dedik ama yine değişmedi. Demek ki huylu huyundan vazgeçmiyor. Şimdi faizlerin artacağı konuşuluyor. Bu artış seviyesinin %20'lere kadar olacağı ve sonrasında 25'lere çıkacağı yabancı kuruluşlar tarafından tahmin ediliyor ya da içeriden bir duyumla bu noktaya gelinmiş durumda. Peki ne olacak? Önümüzde neler var? Bakın, 25 TL'ye kadar ben gitmesini beklerim. 23.40'larda tabii ki bir satış olması normal. Çünkü bu kadar sert ve hızlı gitmesi anormal bir durum. Biraz daha sakin bir seyirle yükselmesi, daha sakin bir hamle yapması iyi olacaktır. Fakat bunu merkezin dolar satarak yapmaması lazım. Hatta şunu söylemek lazım. Bakın, merkez dolar sata sata en sonunda 23.5'lara geldik. Demek ki sata sata bu iş olmuyor. Mehmet Şimşek geldikten sonra işlerin düzelmesini bekledik. Ama orada da Merkez Bankası'ndaki değişiklik hala ön plana çıkmamıştı ben bu videoyu çekerken. Demek ki bir şeylerin değişmesini istiyoruz ama o değişmesini istediğimiz şeyler için de uygulama gerekiyor ve yabancı kuruluşlardan da açıklama geliyor. Beklenti şu: yabancı kuruluşların faizlerin %40'lar civarında olmasını, doların 25'in üzerinde olmasını bekledikleri ve kısıtlamaların ve yanlış uygulamaların ortadan kalkması gerekliliğiyle ilgili yabancı yatırımcıların talepleri olduğunu en azından okuduk. Peki bunları yapabilir mi? Piyasa en azından bunlara karşılık verecektir ama şu anki hükümet bunları yapabilir mi? Mehmet Şimşek zaten bunun için gelmedi mi? Borç para bulacaksa bunları yapmak zorunda. Eğer tabii ki aynı uygulamalara devam edecekse zaten Nebati Bey devam edebilirdi. Bu konuda çok da ışıl ışıl gözleri vardı. Demek ki sonuç alabilmek için değişime gitmemiz lazım. Mehmet Şimşek'e bir şans veriyor piyasa ama bu şansı kötü kullanırsa işte oradan itibaren iş çığırından çıkacaktır. Dolar TL beklentimi dünkü videolarda da belirttim. Bakın, 25 normaldir. 25'in üstü aslında çok gerekli değil. Ama faizleri artırmaz ve faizleri 20 civarlarında tutarsanız 25'te durmayacaktır. Onu ifade etmek lazım. Bir enflasyonu doğru bir rakamda açıklamanız gerekiyor. Ardından o enflasyona göre faiz ayarlanması gerekiyor ve bütün kurulların düzgün ve bağımsız çalışması gerekiyor. Bu kadar basit. Bunu yapmak bu kadar zor değil ama uygulamak için de cesaret lazım. Başka videoda görüşmek üzere.